Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmam e, taş rengi bir yazma. Zeminindeki rengim böyle taş rengi olarak geçiyor. İçerisinde mint yeşili, pembem, sarım ve kahverengim var. Ben böyle çok e, cıvıl cıvıl bir yazma modeli hazırlayacağım inşallah. Bugün kelebeği de andıran. Onun için buradaki renklerimi hazırladım. Yazmam Cenk hanımlar. Cenk'in şöyle desenli yazmalarından. Yapacağımız modelimiz belki birazcık uğraştırabilir. Yaprakları falan olan bir model çünkü. Ama bittiği zaman ütüsü de çok kolay. Ve çok da severek kullanacağınızı düşündüğüm bir model. Ben ilk defa yapacağım sizlerle birlikte şimdi. Buradaki renklerimi hazırladım. Bunun e, koyusunu kullanacağım buradaki rengimin. Çizmeli marka üç yüz yirmi dört. Sarım var altı yüz elli altın başak. E, böyle bir rengim var. Bu da gene altın başak dört yüz altmış bunun numarası. Açık yeşil. Bir de şöyle pembem var. Bunun numarası yokmuş. Bu çok eskilerden olan bir ipim ama bu da gene altın başak olduğunu biliyorum bunun da. Yeşille başlayacağız. Taban zürafalarımızı. Hemen başlayalım modelimize. Evet, ipimi buradan tutturdum. Şöyle yandakine geliyorum. Buraya kuyumcu kafesleri yapacağım. Yukarıya çıkıyorum. Bir yandaki gözlemeye batarak aşağıya doğru iniyorum. iki üç tane kuyumcu kafesini yapıp modele başlayalım. Buraları hep iğneye ipimi çift dolayarak yapacağım. Biraz daha böyle dolu dursun diye. Kuyumcu kafesinin olduğu kısımları yani. Buradan da şöyle aşağıya inelim. Şimdi bu birinci gözlememiz. iki, üç, dört, beş ve altı. altıya geldiğimde geri döneceğim. Şöyle üç tanesine geri dönüyorum. Şimdi burayı iki ve bir yapacağız. iki, bir kez daha ipimi atlatıyorum. Ve şöyle bir. Bu birinci bir kaldıktan sonra bunun içerisine geri dönüş yapıp düğümümü şöyle sola doğru aldım. Buradan bir pırpırla hemen yaprağımı yapmaya başlayacağım. Yanına da şöyle üç tane daha küçük pırpır yapıyorum. iki ve üç. Şimdi ipimi atlatacağım. Tekrar en soldaki gözlemenin olduğu yere kenar pırpırlarını yapacağım. üç sayım sabit kalacak. Kenar pırpırımı yaptım. üç sayımın sabit kalabilmesi için ortaya geçiyorum. Bunun içerisine tekrar batıyorum. Geldiğim ortadaki gözlemenin içine tekrar battım ve yandakine geçiyorum. Sayım gene burada üç kaldı. Bir kez daha atlatacağım gene aynı şekilde. Buradaki sayım gene üç olacak. Onun için gene aynı işlemleri yapacağım yani. Pırpır yaptım. Ortadakine geldim. Bir kez daha batıyorum buna. Ve bir yandakine geçiyorum. Bakın sayım gene üç. Yani şuradaki sayım üç, pırpırları saymıyorum. İpimi tekrar atlatıp bu defa artık pırpırları da yapıp eksiltme işlemlerine başlayacağım.
Kenar pırpırım. Ve iki tane gözlemenin üzerine geldim. Sayım iki kaldı. Tekrar atlattım. Pırpırımı yaptım. Şimdi sayım bir kaldı. İçerisinden yine geçiş yapıyorum. Yukarıya doğru çıktım. Buraya da bir tane pırpır yapacağım. Şöyle yerini ayarladıktan sonra düğümümüzü sıkılaştırıyoruz. Buradan da aşağıya doğru ineceğim şimdi. Şuradaki gözlemelere tek tek batarak aşağıya doğru ineceğim. <clears throat> En dip böyle köprümü ilk attığım yere kadar geldim. Duruşu çok güzel bir yaprak hanımlar. Görüntüsü, duruşu çok güzel bir yaprak. Şimdi burada da buraya geldikten sonra buraya şöyle iki tane pırpır yapacağım ben. Bir ve iki. İyice sıkılaştırdım. Buradan şuralara batarak aşağıya doğru iniyorum. Şuraya da geldim. Şimdi bu en dibe geçmeme gerek yok. Buradan hemen şuraya atlayalım ki bir tane zürafamız burada oluşsun. Bu şekilde geçersek buradan da geçebilirdik ama buradan geçmiş olsaydık da fazlaca bir boşluk gibi kalabilirdi. Burada şuradakilerle hemen hemen aynı bir zürafa büyüklüğünde boşluğumuz oluştu. Şimdi burada üç tane bırakmışız. Burada da yine üç tane bırakıp ara modeline geçeceğim. iki, üç. Şimdi dördüncüye geldiğimde geri döneceğim.
Aralarında kaç tane yaparım ee, onu tam bilmiyorum. dört tane olabilir. Şöyle ilerleyince ona karar veririz. Bu şekilde devam edip gideceğim. Şimdi video daha uzun olmasın hanımlar. Üst kısmımızın işlemleri de var. Bir tane daha bırakayım ben bu yaprağımdan. Evet, yeşil yaprağımdan şöyle bir tane daha yaptım. Aralarını beş tane bıraktım. Bakın şurayı, kuyumcu kafesini beş tane bıraktım ben. Arası da böyle bir uzaklıkta oldu. Şimdi mint yeşili denilen yeşilimizle başlayacağız. Buradaki şu iki tane pırpırımı birlikte alıyorum. Yani zeminim birazcık daha böyle tok dursun diye. Bu iki tanesinin üzerine başlayacağım. Şimdi hemen iki tane pırpırla başlıyorum. Bir, iki. İpimi atlatıyorum. Başa doğru alıyorum yani şöyle. Kenar artırmaları yapacağım. Sayım şimdi üç olacak. Kenar artırması yapmak için de aynı gözlemenin içerisine tekrar battım. Bu kenardakine de yine tekrar batıyorum. Ona geçtikten sonra sayım üç oldu. Şimdi gene e, ipimi atlatacağım. Yine kenara artırması yapıyorum. Sayım dört olacak bu sıramda. Evet, dört oldu. Bir kez daha atlatıyorum hanımlar. beş olana kadar. Atlatırken de böyle üzerine tam geçecek şekilde atlatmaya çalışıyorum ipimi.
dört ve bir tane daha yapacağım. beş. Şimdi şuradaki ipimi ben keseceğim. Burada şu taban noktasına ineceğiz buradan. İnerken de böyle burada fazla bir e, ip artım kalmadan inmeye çalışıyorum. Bu şekilde indim. Buraya şimdi iki tane pırpır yapacağım. Pırpırlarım şunun hizasında olacak. Yani şöyle. Boyunu geçmeyecek. Ee, bakın şurada aşağıya indiğim yer var ya, iniş noktam, onun hizasında olacak pırpırlarım. Bir, iki tane olacak. Bir tane daha yapacağım aynı boyutlarda. Şöyle iki tane. Bunu yaptıktan sonra şöyle biraz çekiştirelim çünkü burası ortada başlayalım diye çalışıyoruz. Yani kenardan başlayalım diye çalışıyoruz ama gene de ortada başlamış oluyoruz. Yaptıkça da sağa doğru geliyor. Onun için şöyle sola doğru bunu birazcık çekiştiriyorum. Buradan da şu yaprağımın devamını yapmak için başlayacağım. Yani iki tane gözleme ile başlayıp beşe kadar artıracağım. Sadece kenar artırmasıyla. Buralar neredeyse böyle sık iğne ayarında olduğu için gene bu modelde hem ütüsü çok kolay olacak hem de bozulması çok öyle hani bozulacak bir model değil. Çok uzun süre yıpranmadan da kullanabilirsiniz bu tarz modelleri.
Çünkü pırpırdan çok şey var. Gözlemeler, küçük gözlemelerle ilerliyoruz. dört. Bu da sonuncusu. beş. Bakın şöyle kelebek misali sağlı sollu açılan bir çiçek. Bunu buradan indik hanımlar. Bunu burada kesebilirim. Şuradan keseceğim ben. Buna inmeyeceğim burada. Kenarda eğer fazlalığınız varsa onu yaklaştırmadan şöyle yakalım. Varsa eğer. Bakın böyle bir e, yaprağımız, çiçeğimiz oldu kenarda. Şimdi sarı rengimizle devam edelim. Şimdi buradaki bıraktığımız iki tane pırpırımızın olduğu yere sarıyla yine pırpırlar yapacağız. Her birinin tepesine şöyle üçer tane pırpır yapalım. Üç tane pırpırımı yaptım. Yandakine atlayayım. Buradan şöyle. Buraya da yine üç tane pırpır yapacağım. Bazı modellerde böyle atlama yapmıyorum hanımlar. Pırpırlar yaparken çünkü olmuyor. Bazılarında olabiliyor. Modeline göre değişiyor yani. Şimdi bunu yaptıktan sonra şöyle yukarıya doğru mutlaka kaldıralım ki bunlar yerine otursun yani. Birbirinden ayrı gayrı durmasın. Buradan da keseceğim. İç kısmında böyle.
Bakın çiçeğimizin duruşu bu şekilde olacak. Şimdi ben bir tane de şöyle pembe ile tamamlayayım. Şuraya da yine bir tane sığdırabilirsem, burası olmayacak aslında. beş tane zürafa kaldı ama bir tane daha yapabilirsem en azından şöyle aralığını görelim diye onu da tamamlamaya çalışacağım. Evet hanımlar, bakın en son haliyle çok güzel bir model. Görüntüsü falan gerçekten çok güzel bir model. Benim çok sevdiğim modellerden birisi gene bu. Araları falan da böyle çok iyi. Minik minik gözlemelerden oluşuyor. Yani şuradaki kısımları mümkün olduğunca küçük yaptık ya gözlemelerimizi. Onun için de gene böyle kalıp gibi duran modellerden bir tanesi. Bakın şöyle. Hani hiç böyle kesinlikle bozulma falan yapacak modellerden değil. Zaten e, sabunlu bir tülbentle ütü, ütülerseniz eğer bunlar bittikten sonra, özellikle polyester iplerle yapıyorsanız o zaman bozulma falan kesinlikle olmayacaktır zaten. Bu modellerin hepsi için geçerli aslında. Ama böyle küçük gözlemeli modeller daha da kullanışlı oluyor. Burası arka tarafı. Şöyle netlesin. Aynı, fark eden bir şey yok. Öbür tarafıyla aynı. Her iki tarafını gene kullanabilirsiniz. Pek çoğunuzun bence bildiği modellerden bir tanesidir. Ama böyle tekrar hatırlamış olalım. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için şöyle tutayım. Aralarımız gayet güzel. Belki bir ya da iki tane daha açarsanız aralarını yine o şekilde de olabilir ama bence ben yapıyor olsaydım eğer hiç e, değiştirmezdim. Arasını yine böyle beş tane bırakıp devam edip giderdim. Sağdan sola giden arkadaşlarım da buradan ekran görüntüsü alırlar.
Artırma var tabi modelimizde. Onun için de böyle çok, yani hiç iğne oyası yapmamış arkadaşlarım e, zorlanabilirler artırması olduğu için. Ama böyle birkaç tane model yapmış olan herkes bence yapabilir. Yani artırmalar aslında zor e, manasında değil yani. Bunu sadece anlamak lazım. Biraz da bir iki kere yaptıktan sonra herkesin rahatlıkla yapabileceği bir şey artırmalar. Yazmam Cenk'ti. Burada göstereceklerim de kesinlikle reklam değil. Böyle Cenk'in e, taş rengi bir yazması. Ara ara boşlukları var ama şöyle içerisi. Çiçekleri de bu şekilde. Çok büyük değil boşlukları da. Yani gayet güzel. Sevilen yazmalardan bir tanesiydi bu da. Böyle cıvıl cıvıl sevilen bir yazmaydı. Şöyle yazmanın içerisindeki uyumu. Dilediğiniz iplerle, dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Çok kolay yazmalarınızı model uyduracağınız e, modellerden bir tanesi bu bence. Bunun aralıklarını hiç değiştirmeden yapıyor olursanız eğer hanımlar, e, artırması da var. Bu sıklıkta da yapıyor olursanız eğer biraz zahmetli bir model, bence sekiz yüz elli T L'den aşağıya olmaz. Minimum olarak söylüyorum. Yazması ve ipleri gene karşı taraftan olmak şartıyla söylüyorum. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimleri açarsanız da yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Daha sonra yaparım diye düşünen arkadaşlarım ya da fiyat bilgisi aklımda bulunsun diye düşünen arkadaşlarım varsa onlar da videoyu kaydetmeyi unutmasınlar. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.